Merhaba arkadaşlar. A iki basamaklı A B sayısının sağına dört yazıldığında elde edilen sayı, sağına dört, A B dört, soluna iki yazıldığında, soluna iki yazıldığında iki A B olur. Elde edilen sayıdan üç yüz seksen dokuz fazlaysa bunların farkı üç yüz seksen dokuz demektir. Buna göre A B sayısı kaçtır? Arkadaşlar bunu çözümleyelim. yüz A artı on B artı dört. Bunu çözümleyelim. iki yüz. Eksiyi de dağıtaraktan çözümlüyorum. Eksi on A eksi B eşittir üç yüz seksen dokuz. yüz A'dan on A çıktı. doksan A. on B'den B çıktı. Artı dokuz B. dört eksi iki yüz eksi yüz doksan altı. Karşıya atarsam artı yüz doksan altı olarak geçer. Karşıda da üç yüz seksen dokuz var. Burayı dokuz parantezine aldığım zaman on A artı B olur. Bu iki ifadeyi toplayalım. üç yüz seksen dokuz, yüz doksan altı, dokuz, altı daha beş, elde var bir, on yedi, on sekiz, dört, beş yüz seksen beş. Her iki tarafı dokuza böldük. on A artı B ne demektir? A B iki basamaklı sayısı demektir zaten. dokuza böldük mü? altı kere elli dört, kırk beşte beş, altmış beş. A B sayımız altmış beştir arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.